Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün size şu topan acı biberlerden e, yağlı, yağlı susuz sallama turşu yapacağım. E, bunlar çok güzel oluyor. Normalde uzun biberlerden yaptım, o kıvırcık biberlerden yaptım. E, bir de bunlardan yapacağım. Bunu da size çekmek, göstermek istedim. Evet, elimde bir miktar biber var. E, şişem bir litrelik bir şişe. E, pet şişe bu. E, aldığı kadar koyacağım içine. Çünkü e, soslarımın ölçüsü bu şişeye göre. Şimdi biberlerimi yıkadım. E, tepelerini kestim. E, ve her birine şöyle birer e, sivri uçlu bir bıçakla şöyle bir batırıyorum. Evet. Ve bunları şişeme dolduruyorum şimdi. Aldığı kadar koyacağım. Evet, yarısına kadar biber doldurdum. Şimdi içine altı yedi adet sarımsak koyuyorum, doğramış olduğum. Ve yine üzerine biber doldurmaya devam ediyorum. Evet, biberlerimi doldurdum. Bakın. Şimdi içine iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, şöyle iki üç adet limon tuzu, bir çay kaşığı kadar diyelim. Ve ağzını sıkıca kapatıyorum. Şöyle artık bunu bir yere koyup unutuyoruz. Böyle tezgahın üzerinde aklımıza geldikçe bir iki defa sallayacağız. Bu böyle kendi kendine olacak arkadaşlar. Evet, turşumuz bu kadar. Bakın size on beş gün önce kurmuş olduğum turşuları gösteriyorum. Aynı bu yöntemle kurmuştum. Bakın, sapsarı biberlerimiz, içinde kendi suyu.
İlave hiçbir su koymadık. Bakın bu da yarımlık şişeye kurmuştum. Neredeyse bunlar artık yemeğe hazır. on beş günde oldular bile. Evet, susuz yağlı turşumuz, topan biberle yaptığımız yağlı turşumuz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.